Arkadaşlar sekizinci dersimize hoş geldiniz. Eğitimde temel kavram ve kuramlar dedik. Bir önceki derste öğrenme kuramlarından bahsettik. Şimdi öğretme kuramları. Biz bunlardan işte hedefimiz on altı tane kuram. Bunlardan bahsedeceğiz. Birincisi tam öğrenme arkadaşlar. Benjamin Bloom geleneksel anlayışı yansıtır. Davranışçı grupta yer alır. Gariban dostu dediğim adam öğrenemeyen öğrenci yok, öğretemeyen öğretmen var diyor. İki tane ilkemiz var. Diyor ki ben konuları ünitelere ayırırım. Bir üniteyi bitirmeden diğerine geçmem. Bir sınıfta da muhakkak hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler bulunur. Yani sınıf homojen, tamamen iyi, tamamen kötü değil. Karma bir yapı vardır. Öğrenen ve öğrenemeyen öğrenci bulunur. E benzetme yaparsak kaplumbağa tavşan dersek Benjamin Bloom diyor ki eğer bir sınıfta öğrencilerin hazır bulunuşunu dikkate alıp ek zaman ve nitelikli hizmet sunarsak herkes öğrenir. Bir kişi öğreniyorsa herkes öğrenebilir. Dolayısıyla tam öğrenmede Benjamin Bloom bütün sorumluluğu kime veriyor? Öğretmenlere veriyor. Öğrenemeyen öğrenci yok, öğretemeyen öğretmen var. Aşamaları arkadaşlar başlamadan şu kırmızılara bakalım. Her zaman böyle yapıyorum. Diagnostik, formatif, summatif. Diagnostik başta yapılır. Amaç öğrenciyi tanımaktır. Ön değerlendirme diye geçer. Maarif modelinde ön değerlendirme kavramı geçiyor. Önemlidir. Dersin başında öğrencilerin ön bilgilerini yoklamak için yapılır. Yani bilişsel giriş testi hazır bulunuşluk testidir. Dikkat. Formatif değerlendirme ortada yapılır. Ee, geçti kaldı denmez. Biçimlendirme, geliştirme. Bu da maarif modelinde geçiyor. Öğrencilerin eksiklerini görüp gidermeye çalışıyoruz. Unutmayın, gidermeye çalışıyoruz ve summatif değerlendirme geçti, kaldı, başarılı, başarısız diyoruz. E, summatif değerlendirmede yani başta, ortada, sonda değerlendirme yapıyoruz. Tam öğrenmenin uygulama basamakları, özür diliyorum, geri geldim. Biz önce ne yapıyoruz? Konuları ünitelere ayırıyoruz. Ünitelerin hedef davranışlarını belirliyoruz. Bu en az bir başarı standardı belirliyoruz. En az yüzde yetmiş. Bakın bunu seksen, doksan, doksan beş yaparsınız ama altmış dokuz, altmış beş yapamazsınız. En az yüzde yetmiş. Dersin başında ön bilgileri yokluyorsunuz. Yokladınız, diagnostik sınav yaptınız. Sınıfta üç öğrencinin ön bilgisi eksik. Yeni konuyu anlatmıyorsun. Öğrencilerin varsa var üç kişi ön bilgilerini tamamlıyorsun. Tamamladın. Ön bilgilere de temel kabuller diyoruz maarif modelinde. O temel kabulleri tamamladın. Artık öğrenci hazır. Konuyu anlatıyorsun. Konu biter bitmez formatif sınav. Amacın başarı standardımız vardı ya yüzde yetmiş. Ona kim ulaştı, kim ulaşamadı. Ulaşan atıyorum yirmi altı kişi, ulaşamayan dört kişi. Sen diyorsun ki herkes tam öğrenecek. Sen bu öğrenemeyen eksik kalan dört kişiye tamamlayıcı ek öğretim yapacaksın. Ama o esnada iyi olanları da oyalaman lazım. Onlara zenginleştirilmiş etkinlik veriyorsun. O konuyla alakalı yeni sorular, yeni etkinlikler çözerken sen öğrenemeyen grupla uğraşıyorsun.
Tekrar o öğrenemeyen dört kişiyi sınava aldın. Paralel izleme testine. Birisi almış yetmiş beş, seksen, doksan, yüz aldı. Hepsi öğrendi mi? Öğrendi. Bir sonraki üniteye geçiyoruz. Bir sonraki üniteye geçiyoruz. Birkaç üniteden sonra summatif sınav yapıyoruz. Tam öğrenmede beraber sınıfça ilerleriz. Unutmayın, konuları ünitelere ayırırız. Mesela düşünme becerileri, öğretim ilkeleri. Başarı standardı yüzde yetmiş. Düşünme becerilerine başlamadan önce sınav yapıyoruz. Bilişsel giriş testi, diagnostik sınav. Eksik varsa tamamladık. Birinci üniteyi anlattık. Hemen ne yaptık? Formatif sınav. yüzde yetmişe ulaştık mı, ulaşamadık mı? Ulaşanlara zengin, ulaşamayanlara tamamlayıcı etkinlik düzenliyoruz. Özür dilerim slide için. Etkinlik düzenliyoruz. Ve herkes öğrendiğinde bir sonraki ünite. Birkaç üniteden sonra da summatif sınav yapıyoruz. Geçti, kaldı, başarılı, başarısız diyoruz. Tam öğrenmede şu ekrana dikkat. Unutma, ünite ünite gideriz. Ünitenin başarı standardı en az yüzde yetmiştir. Ünitenin başında ve sonunda sınav vardır. Başındaki sınav diagnostiktir, bilişsel giriş testidir. Öğrencilerin ön bilgilerini yoklar. Eksiklik varsa tamamlarız. Yani öğrenmeye hazır hale getiririz. Formatif sınav dersi anlatırız. Dersin sonunda yaptığımız etkinlikler bizi hedefimize ulaştırdı mı, ulaştırmadı mı? Buna bakarız. Gerekirse ek öğretim etkinliği düzeriz, düzenleniriz, düzenleriz. Yani ünitenin başında ve sonunda sınav var. Peki öğrenemeyen öğrencilere yapılan ek öğretim etkinlikleri neler? Bireysel öğretim tekrar edilir. İşte küçük gruplu öğretim yapılır. Yardımcı kitaplar, test kitapları, alıştırma kitapları. Alt yaş grubu ise oyunlaştırma, eğitsel oyunlar, bilgisayarlı öğretim, programlı öğretim yapılır. Tam öğrenmede küçük gruplu öğretimin içerisinde akran öğretimi vardır. Akran eğitimi öğretmenin sorumluluğunda, bilen bilmeyene yardım edebilir, unutmayın. Ve tam öğrenmede sınırlılık nedir? Öğrenme gereğinden fazla zaman alır. Öğrenemeyen öğrenci varsa onlara ilave etkinlik yap, yap, yap. O ilave etkinlikler, tamamlayıcı öğretim etkinlikleri zaman kaybına yol açabilir ve hızlı öğrenilen öğrenciler sıkılıp yavaşlayabilirler. Tam öğrenme aslında bu ama aynı şeyleri bir de dersin aşamalarına göre bakalım. Arkadaşlar dersin giriş, gelişme ve sonuç kısmı. Üç aşama düşünün. Dersin girişinde öğrenci niteliği, öğretim hizmetinin niteliği, öğrenme ürünleri var. Şimdi bizim öğrenme ürünlerimizin iyi ya da kötü olması, sonucun iyi ya da kötü olması giriş ve gelişmeye bağlı. Arkadaşlar girişte öğrencinin iki tane niteliğinden bahsedeceğiz.
Bilişsel ve duysal. Şöyle, siz harika işler yapıyorsunuz. Ben böyle derste uyuyorum. Ben derste alakam yok. Sağa sola bakıyorum. Ben niteliğim düşük. Benim derse olan ilgim, tutumum, özgüvenim yok. Sen ders anlatıyorsun, benim ön bilgilerim yok. Bu da olmaz. Niteliksiz bir öğrenci. Bu defa sen gelişmede ne yaparsan yap hedefe ulaşamazsın. Önce ne yapacaksın? Girişteki öğrencinin niteliğini arttıracaksın. Bu ne? Bilişsel ve duysal giriş davranışları. Şöyle diyeceğiz. Bilişsel duysal giriş davranışlarına öğrencinin sürecin başında taşıması gereken özellikler. Bilişsel giriş davranışları kısaca ön bilgilerimiz, okuduğunu anlama, dinleme, problem çözme, sözel, sayısal yetenek. Kısaca ön bilgiler. Duygusal giriş davranışları derse olan ilgi, tutum, özgüven. Yapamayacağım, öğrenemeyeceğim dersem olmaz. İlgi, tutum, özgüveni olumluya çevireceksin. E bu ikisi hazır bulunuşluk mudur? Hazır bulunuşluktur. Tam öğrenme diyor ki önce hazır bulunuşluğa dikkat edeceğiz. Yani önce öğrencinin niteliğini bilişsel ve duysal olarak iyi hale getireceğiz. Sonra öğretim hizmetinin niteliği olacak. Yani pidemiz olacak. Gelişme kısmında pekiştireç öğrencinin istediği, sevdiği şeylerdir pekiştireç. Bir davranışın ortaya çıkma olasılığını artıran uyaranlardır. Doğru ya da doğruya yakın beklenen davranışa karşı pekiştireç verilir. Çocuğa hadi devam et denir. Pekiştireç verirken çocuğun gelişimine uygun olacak. Öğrencinin ihtiyacına cevap verecek. Zor konularda, karmaşık konularda sürekli pekiştireç, normalde aralıklı pekiştireç kullanacağız. Pekiştireç verdiğimizi niye, nedenini söyleyeceğiz. Davranıştan hemen sonra vereceğiz. Hep aynı pekiştireci kullanmayacağız. Pekiştireç, pide diye kodladığımız öğretim hizmetinin niteliğinde pekiştireç doğru davranıştan sonra o davranışın tekrarını yapılma olasılığını artıran uyaranlardır. Peki öğrenci doğru davranışı bulamıyor. Başkent nedir dedim bana? Ankara dedim. Aferin Metin, bravo dedim bana. Şu an benim küçük çocuk bir şey oluyor böyle yapıyor bana. Yani aferin diyor bana. Pekiştireç veriyor bana. Ama ben cevabı bulamadım. O zaman ne yapacaksın? Bana bulduracaksın. İpucu vereceksin. İpucu, ipucu arkadaşlar öğrenciyi harekete getire, geçiren, doğru davranışın yapılma e, yapılmasını, doğru davranışa ulaşmasını sağlayan her türlü mesajdır. Yani jest, jest mimiklerimiz, yabancı diyoruz, yerli diyoruz, eş anlamlı diyoruz. Sözel açıklamalarımız, şekillerimiz, kavram e, ne diyelim, materyal kullanmamız birçok şey nedir? İpucudur. İpucu ön bilgileri harekete geçirir. Derse katılımı sağlar, düşünmeye sevk eder, dikkati artırır. Bana dedin ki Türkiye'nin başkenti neresi? Ankara diyemiyorum sana. Ankara desem aferin bravo. Pekiştireç cevap duruyorum diyorsun bana ki İç Anadolu'yu, Türkiye'nin ortasını düşün.
Anladın mı? Ne yaptın bana? İpucu verdin bana. İç Anadolu'da ne var? Konya var, Ankara var, Aksaray var, ne Niğde var. Hedefe beni yöneltmeye çalışıyorsun. Cevap yine yoksa Anıtkabir gibi ne yapacaksın? İpucu vererek beni düşünmeye sevk edeceksin. Ön bilgilerimi hatırlatacaksın. Cevabı ulaştırmaya çalışacaksın. Peki dönüt düzeltme. Dönüt sürekli kullanırız. Yani ders içerisinde jest mimiklerimiz, kafa sallamamız, evet vesaire. Telefonda bazen yapıyoruz ya, konuşuyoruz. Karşı taraf hiçbir şey demiyor. Alo demesini bekliyoruz. Alo, hı hı, evet, öyle mi ya, sahi mi? Bunların hepsine dönüt. Dönüt sürekli iletişim için olmazsa olmazdır. Öğrenciye davranışın sonucu hakkında bilgi verme. Aferin, bravo. Bunlar ne? Bir dönüttür. Yapamadın, eksik, hatan var, dikkat, bir daha oku. Bunların hepsi dönüttür. Düzeltme ne zaman yapılır? Yanlış ya da eksik olduğunda yapılır. Dönüt düzeltme, öğrenme sürecinin sürecindeki aksaklıkları görüp gidermemizi, zamanında düzeltmemizi sağlar. Öğrenciye düzey, davranışlarının düzeyi hakkında bilgi verir. Ve mesela yazılı sonuçları bir dönüttür. E, elli aldın, yüz aldın, altmış aldın, yetmiş aldın demek bir dönüt. Sınıfın en çok hata yaptığı soru sekizinci sorudur. sekizinci soru şöyle şöyle çözülmelidir demek bir düzeltmedir arkadaşlar. Dönüt düzeltme öğretim hizmetinin niteliğini, kalitesini ortaya koyan, öğrenme düzeyini belirleyen en önemli öğedir. Etkin katılım <clears throat> biz diyoruz ki etkili kalıcı öğrenme olacak, herkes öğrenecek. Öğrenciyi süreçte dikkate alacağız. Öğretim etkinliklerini iyi planlayacağız. Öğrencilerin bilişsel ve duysal giriş davranışlarını tamamlayarak hazır hale getireceğiz. Derste farklı etkinliklerle çocuğu süreçte kalıcı şekilde öğrenmesine yardımcı olacağız. Bunları yaparsak, bunları yaparsak öğrencinin hazır bulunuşunu dikkate alıp ona göre düzenlemeler yaparsak etkin katılım olur ve kalıcı öğrenmeler olur. Peki öğrenme ürünlerine tam öğrenmede bilişsel anlamda bütün öğrenmeler olur. Yani bilme, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme. Duysal anlamda öğrenemeyen öğrenci yok. Herkes öğreniyor. Derse olan ilgi, tutum, özgüven, güdülenme, motivasyon artar. Öğrenme hızı, düzeyi, çeşidi artar diyeceğiz. Bir daha söylüyorum, burayla bitiriyorum. Tam öğrenmenin üç değişkeni. Dersin girişinde önce bir mi önemli, iki mi önemli? Bura bir, bura iki, bura üç. Önce bir önemli arkadaşlar. Önce biz kaliteli pide vermeden önce biz ne yapacağız? Öğrencinin niteliğini artıracağız. Öğrenci bilişsel olarak ön bilgileri eksik mi? Tamamla. Derse olan ilgisi, tutumu, özgüveni zayıf mı? Onu pozitife çevir. Öğrenci artık nitelikli mi? Evet. Artık ona pide verebilirsin.
Pideni verdin. Sonra da ne yapıyorsun? Eğer giriş ve gelişmeyi iyi yaparsan sonuç ne olur? Güzel olur. Tamam. Şöyle bir toparlama. Tam öğrenmede neyi unutmayalım? Konular ünitelere ayrılır. Ünite ünite gideriz. Ünitenin başarı standardı en az yüzde yetmiştir. Akran öğretim, işbirlikçi öğrenme vardır öğretmen sorumluluğunda. Tüm sorumluluk öğretmendedir. Pide önemlidir. Üç tane değerlendirmenin bilişsel ve duysal olan, yani diagnostik, formatif, summatif, bilişsel giriş testi, hazır bulunuşluk testi ile izleme testi çok çok önemlidir. Ünitenin başında ne yapıyoruz? Diagnostiği. Ünitenin sonunda ne yapıyoruz? Formatifi. Unutmayın, unutmayalım. İlk öğretme modelimiz, kuramımızı gördük. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.